Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle video çekiyorum. Öykü var, Öykü merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar hesap çok iyi gidiyor. Pem çıkmıştı bana bir. Bir de El Primo çıktı üstüne, en sevdiğim karakter.
Evet.
Birinci yok yani, birinci Crow, ikinci El Primo.
Sağ.
Nite.
Colt.
Colt, Colt, Colt. Shelly, Nita, Colt, Bull, Poco, Rosa.
Rosa.
Hadi Öykü. Seç karakter bir tane. Nita'yı seç. Nita'yı. Arkadaşlar Nita'yla çok iyi oynarım, söyleyeyim bunu.
Seçsin.
Hadi ben hazırım. Ona çocuğu verdim kendime. John Cena'yı aldım. Durduranıp. Arkada ses var. Bizim ayaklarımız çarpıyor şu arkadaşlar. O ses sizi rahatsız etmesin. Neredesiniz lan siz? Öykü bırak, vurma vurma. Öykü vurma ya. Öldür şunu. Neredesiniz oğlum? Buradalar yoklar. Aha. Oo, öldü. Primo. Arkadaşlar öldüreyim şu Poco. Poco ya. Yine ultimi boşuna kullandıracaksın öyle işte. Boşuna masraf yaptım ha. Allah. Salın lan bula. Oğlum beni sinirlendirmeyin bak, sizi mahvederim. Kazandık. Öykü karakter değiştirir misin? Ben Nita'yı alacağım. Ana karakterle girilmiyor. Sen,
Ya.
Allah seni hop. Öykü bir başka bir karakter seç. Şimdi seçsen ya. Öykü aynı karakterle girilmiyor. Şöyle seçsen, evet. Shelly. Seç, hazırım. Ben Nita'yı aldım arkadaşlar. Bakın şimdi.
Ben de Şile.
Ne kadar iyi oynadığımız şimdi göreceksiniz. Neredesiniz Deniz? Ben bununla Max'i bile aldım. O Mr. P var. Gidin lan. Aa, bu, arkadan da bu geliyormuş. Farkında değilim. Allah! Allah! Aa! Herkes üzerimize saldırdı. Sarı tıkla. Ben de sarı tıklayayım. O sefer geleceğiz.
Evet.
Allah, ne oldu lan? Şuradan da dönelim. Allah, internet gitti bir an.
Gidelim ya. Heh.
Şurada aldım. Oha, herkes birbirini alıyor. Bakın lak. Gaz bin can götürüyor. Öldür şunu ya.
Neredesin Efe?
Buradayım. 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 Buradayım.
Tamam. Tamam.
Ne ya?
Ayı var burada Efe.
Aha! Sıkıştırdılar bizi. Neyse, benim ayağım var zaten. Şunu da şeyle alalım. Al al al. Orada ölsün gaza.
Kazandık.
Hop. Ben başka karakter seçiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Öykü vurma vurma. Ben Pam'i seçtim. Öykü sen de Poco'yu seç.
Kokuyor mu?
Ha, iskelet olan.
Koku.
Evet o.
Bacağımı niye sırtıma koydun?
Niye ben ısırayım ya? Allah'ım ya. Arkadaşlar inanmayın, ben ısırmıyorum bunu. Bu kalın kafalı. Arkadaşlar küfür filan etmedim. Sakın yanlış anlamayınız.
Hayır, küfür et. Olur mu?
Allah! Öykü saldır şunlara. Bizim takımımız daha iyi onlardan.
Yani ayağını sırtıma koydu. Yani çok saçma.
Evet. Öyle bu. Ya öyle ya.
Arkadaşlar size Efe biraz saçma bir yere.
Aa, öldürdük. Birinci takımı tamamen bizi öldürdük he.
Hı.
Şunu aldık. Şunu aldık, şunu aldık.
Ya benim gücüm gitti ya.
Şimdi seni öldürürüm ha.
Patates Nipo. Ben bunu Nipo'yu tanıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ben bunu Nipo'yu tanıyorum. Benim eski telefonumdan ama benim telefonum var bir tane, oynuyordum.
14, 12, anne, 9, 8, 7.
Ah, oh, öldürdüm. Öldürdüm. İşte önemli bir şey değil. Öykü sus, Öykü sus. Öykü sus.
<laughs>
Sus diyoruz değil mi ya? Öykü ya sus. Oyna oyununu. Öykü vurma Allah.
0, 0, 0, 0,
Aa, nerede onlar? Öl, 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 öl.
0, 0,
Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Öl sen ya.
0,
Öl.
0.
Tekrar oynaya tıkla. Ben de tıkladım. Heh. Arkadaşlar bu son elimiz, ondan sonra videoyu kapatıyorum. Videoyu atıp ben Öykü'yle oynamaya devam edeceğim. Öykü alsana şu yeşil şeyi. Öykü al şu yeşil şeyi. Ama be beni yoruyorsun. Tamam hadi gittim. Geldim an yanına. Poco. El Poco. Ben bunu eskiden hep sarı sanıyordum ve öldüm. Aa, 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 aa.
Öldüm.
Ben de öldüm. -2 aldık ya. Öykü çıkışa tıkla. 2142. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.